Bir tane 8 arkadaşlar. Bugün sizlere şimdi satranç oynadığım şeyi göstereceğim. Dün çektiğim son ise gerçek mi yalan mı adı ona benzer bir içerik yapmıştım ama onlar benim yaptığım teoriler de aslında. Yani tam olarak yani <laughs> şey kanıtlayamadım zaten. Ama o oyun bizim beynimizi etkilemeyi çok iyi başarmıştı. Neyse, şimdi bu konuya geliyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar sonu gelirse gerçek mi yalan mı diye hemen konuşurlar. Tamam, neyse. İşte bu konu hala kapatılamadı. Hala da konuşuluyor. Bitmedi bu konu. Bu gizem çözülürse güzel olur. Bazıları gerçek diyor, bazıları gerçek değil diyor. Ama çoğunluk galiba gerçek değil diyor. Bazıları ise gerçek diyor. Yani az da. Neyse, şimdi arkadaşlar buraya fil D2 oynuyoruz. Rakip artık buradayken baktığımız zaman artık E3 ve F2 karesine bakabiliyor ama buradayken mat ediyoruz. Fil E1 ve kale H4. Ya satranç soruları çözerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Gerçekten de çok güzel sorular. Evet, şimdi arkadaşlar iki tarafında hamlesi var. Ben buraya D4 oynuyorum. D5 güzel bir hamle. Ama at F3 bakalım bu konumu kurtarabilecek mi? C5. Bu C5'in arkasında bir şey olmak zorunda. E3. Bakalım. At F6. Ben almak zorunda değilim. Zaten bunu alsam E5 oynayacak. B4. Sonra B6 yine birazcık kötü konum oluşacak. O yüzden at C3 E6 mecbur korumak zorunda, yoksa öbür türlü alınacak. Şimdi file 2 ve at C6. Şimdi at E5, bir de at çarpı E5 oynanılabilir zaten. Bu taşı sivriltmek gibi bir şey oluyor. Hani bir taşı sivriltme gibi bir şey yani aslında. Taşı bir şekilde sivriltmeyi başarırsan böyle şeyler olabiliyor. Yani taşı sivriltmek gibi bir şey düşünebilirsiniz. Buna benziyor aslında. A çarpı fi D6, A çarpı C6 ve B çarpı C6. Şimdi buradayken alıyoruz ve şimdi mecburen almak zorunda, yoksa üstünlük konusunda ben üstün olurum.
Vezir B6. Güzel bir hamle ama yeterli mi bu hamle? Bana göre yeterli değil. Çünkü buradayken vezir B6 hatalı bir hamle. Neden? Şimdi açıklıyorum. Buraya at A4 oynanılırsa direktman böyle bir saldırı var. Hatta filin düşme olasılığı da var yani. Çünkü filler buraları tutuyor. Atım da hem burayı hem buradan saldırı yapıyor. İşte buradayken vezir B6 neredeyse hatalı bir hamle mi? Gerçekten de hatalı bir hamle gibi. Şimdi vezir B7 ya da vezir C7 mantıklı bir hamle olurdu. Ah çarpı C5. Şimdi vezir çarpı B2. Sonuçta bir piyon kazandı. Ama yeterli mi bu kazanç? Kısa rok. Şu anda ben 3 puanlık bir şey aldım. Rakibim ise sadece 1 puanlık bir şey aldı. Arada 2 puan fark var. Buradayken baktığımız zaman vezir B6 gerçekten de güzel bir hamle mi? Evet, at D3. Arkadaşlar bu arada mesela soru gelirse demiştim ya ben. Onu aşırı abartmamak lazım bu arada. Hikayesine bence bir bakın. Neyse. Şimdi kale B1. Evet, kale B1'den bir istek var. Şimdi vezir buraya oynayamaz. Ben böyle oynanılırsa at çarpı C5. O yüzden şimdi baktığımız zaman bu hamlede ne oynanılabilir? Güzel soru oluyor bu da. Şimdi artık rakip vezir D6 temposunu geliştirdi. Ama başka tuzaklar da yapılabilme olasılığı da var. Fil C3, D4 ya da at E4 oynanılabilir. Zaten biz ihtimal vererek satrançta hamleleri tahmin edebiliyoruz. Yoksa hiçbir şekilde hamleleri tahmin etmemiz gerçekten de çok kolay olmuyor. Aslında bir sürü ihtimal vermek zorundasınız satrançta. Yoksa hiçbir hamleyi tahmin etmeniz gerçekten de mümkün olmayacaktır. Neyse. Vezir D5. Şimdi buradayken A2 karesine bir baskı. Bir de buradayken bir saldırı var. Ama bu saldırı gerçekten de yeterli mi? Vezir D5 gerçekten de hatalı bir hamle mi? Evet, sanki öyle gözüküyor. Fil F3. Fil F3 gerçekten de çok güzel bir hamle. Herhalde bu hamle ünlem olur herhalde. Çünkü vezir D5 kötü hamle aslında. Ağır hata olamaz bu arada. Ağır hata olabilmesi için taşını bedava vermesi lazım.
Güzel. Bu konumdayken baktığımız zaman böyle alacağız maalesef. Gerçekten de öyle. Şimdi rakip buradayken baskıyı artırabilecek kadar güçlü gibi. Ne yapabiliriz? O dur bakayım. Ekran mı bulanıklaşıyor? Neyse. Şimdi oo bak ekran bulanıklaştı bende. Neyse. Şimdi arkadaşlar rakip oo Vezir B F5. Güzel. Ama kendini savunabilecek kadar güçlü mü? Vezir E5. Şimdi ben dur bir dakika, atı bedava mı verdim ben? Hayır, vermedim. Heh. Vezir B5'ten sonra A çarpı B5 ve A çarpı G7 tehdidi var. Mesela örneğin buraya böyle oynarsa at V6 ya da at G7 var. Bu yüzden de konumu götürür. Ama G6'ya at V6 maksimum şekilde oynanılabilir. A çarpı G7. Şah V7 güzel. Ama şu anda yeterli mi onu da göreceğiz. Şimdi baktığımız zaman yani bu piyonlar hakikaten çok güzel bir tehdit oluşturmuşlar. Bu tehditleri bozmamız lazım. At G3. Şimdi yani bakın Şah F7, at E5, kale B, A B8, at G3. Şimdi rakip düşünüyor. E3 oynarsa bu hat açılıyor. Hani E3'e böyle alınır. Ondan sonra kale F1 direktman böyle bir varyant oluşturur. O yüzden at çarpı E4. Şimdi fil çarpı E4 oynanılabilir. Zaten yani at D6 olursa, yani mesela rakip buraya H6 oynadı. At D6. Şah mesela buralara kaçtı. Gerçekten de at çarpı B'ydi. Rakip gerçekten de biraz hata yapıyor gibi. At D6. Ayrıca satrancı bilmek en iyisidir. Unutmayın. Bilmeden hayatta bir şekilde mesela bir savaş olsun, kazanma ihtimaliniz birazcık düşmeye başlıyor bu arada. Çünkü bilgi gerektiriyor. Bilgi olmadan bir şey yapılamıyor yani bu hayatta. Neyse arkadaşlar, buradayken file 3 gerçekten de güzel tehdit mi? Hayır. Dur bakayım. Hayır, file 3'e şahı açmazı alacak gibi düşündüm. E niye böyle yaptı?
Ne diyor? Dur bir dakika. Yani bu hata mı verdi? Arkadaşlar Stockfish'in hatasını buldum sanki. Bakın. Bak. Şah C6. Bak. Buraya şah C6 oynadıktan sonra hata mı yaptı acaba? Bak az önce hata yaptı bu arada. Şimdi rakip olarak baktığım zaman hemen filmi A3'e kaçarsam kale çarpı B1 direktman mat oluyor. Ha, onu hiç düşünmemiştim. Şu an böyle hayal etmiştim. Şimdi beyazlar üstün. Mecbur böyle alınacak diyor. Başka çare yok. Yani file oynarsam şah çekerim diye düşünüyorum ama öyle değilmiş çünkü şah burada değilmiş. B5 karesinde olmadığı için kazanma şansım yok. Ben B5 karesinde olduğunu düşündüm. Öyle hayal ettim. Yani tabii ki de bir taş kazanılır diye. Mecbur kale çarpı B'ydi ama fil A3 kötü çünkü kale çarpı B1 direktman böyle. Hayır, ben şey olarak düşündüm. Şah mesela burada olsun. Hemen fil A3. Hadi diyelim burada nasıl oluyor? Hadi diyelim ki mesela böyle bir şey olmayı başardı. Hemen fil A3. Şah C6. Kale çarpı. Bak benim hayal ettiğim konum bu. Şimdi rakip olarak baktığımız zaman kale çarpı B'ydi. Maalesef zorunlu bir hamle. Evet. Fil C3 mantıklı bir hamleymiş. Ve fil çarpı D4. Direkt A7 karesinden bir baskı var. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yani buradayken kale A8 oynayabilir ya da kale E8 de güzel bir varyant oluşturur ama yani bu konum olarak baktığımız zaman maalesef beyazlar kazanıyor. Bakın ben de hata yapmış mıyım? Arkadaşlar baksanıza %93 doğrulukla oynamışım. Bakın yani normal sıradan oyuncular bunu başaramıyor gibi. Ama vezir mesela buraya vezir B6 gerçekten de kötü bir hamle demiştim. Hemen başlayalım. D4, D5, ha D4, D5. Ya niye böyle oluyor? Bak at F3, C5, genellikle E3, sonra at F6, at C3, E6, file 2, at C6, at E5 ve fil D6, A çarpı C6, B çarpı C6, hayır, V çarpı C6, D çarpı C5, F çarpı C5, F D2, vezir V6. Buraya ne oynaması gerekiyormuş? Fil D6. Ben bunu olsam gerçekten de tahmin etmem birazcık zor olurdu. Sonra ne oluyor? At A4, kale B8, C4, at E4, kısa rok, vezir E4, G3, vezir E7, fil B3, F5 ve F5. Yani bu niye geri gidiyor? Fil A5. Neyse, şimdi orijinal konuma dönüyoruz. Bak. At A4 ve vezir B7, A çarpı C5, vezir çarpı B2, kısa rok ve vezir B6, at D3. Yani güzel bir hamle. Ben de burada da hata yapmışım gibi. Ama şüpheli bir hamleymiş. Kötü hamle demiyor. Ve buradayken A D3 demiştim değil mi? Vezir B6, A D3, C5, kale B1, vezir D6, fil C3, D4, E çarpı D4, C çarpı D4, fil B4, vezir D5 ve fil F3. At E4. Yalnız buraya at C5 varmış. Bunu kaçırmışım valla. Bunu kaçırmamış olsaydım ama fil B7 olursa gerçekten de konumu böyle kazanabilir miydik acaba? Bir de rakibin rokunu bozmak da vardı bu işin içinde. Ya şimdi mesela rakip buraya, ben mesela böyle oynadım. Hemen ne yapacak? Bakın F5, bak F5 ya da fil B7. Evet. Fil B7 ama buraya böyle alınıyormuş. Oo bak. Bunu hiç düşünmemiştim bak. Vezir alır diye düşündüm ama bu sefer taç kaybı oluyor. Puan üstünlüğü oluyor bu konuda. Fil B4 ve F çarpı B4, at F4 ve vezir F5, vezir çarpı E5, at çarpı E5, fil B7, at çarpı G7. Rakip burada gelen bir hata yaptı gibi bakın. Sovic bunu hata olarak görmüyor bence. Şimdi buraya baktığımız zaman A çarpı G7, şah G7 ama yani burada gelen ilk önce fil B7 oynamadan önce şah F7 oynaması gerekiyordu ama E4 piyonu da düşüyormuş. Gerçekten de öyle. Mecbur kalmış demek ki. Kale AB8. Ya bu niye gitmiyor? At G3 ve kale HG8 ve ondan sonra A çarpı B4 şüpheli değil, kötü bir hamleymiş. Fil çarpı B4 tehdidi olacağını düşündüm. Aslında bakalım. Burada ne büyük tehdit var? Evet. Siyahlar olarak baktığımız zaman ana baksanıza taş düşüyor. A5.
Güzel bir hamle. Ha ben bunu niye almam? Çünkü ha diyeyim böyle aldım. Ondan sonra kale çarpı B1. Yalnız kale E1 de var. Yalnız bir file bir kale yani üstüne olabilir mi gerçekten de? Ama A5, sonra kale F4, şah G6, kale çarpı D4, kale H C C8, G G C8, A3 ve kale çarpı C2, kale E1 ve ondan sonra kale E1, A çarpı B4, kale çarpı B4 ve ondan sonra böyleymiş. Ama buradayken rakip hata yapıyor gibi. At D6, şah bak buraya ben şüpheli bir hamle yapmadım. Şah E, lan niye böyle oluyor? Şah E7. Bak şimdi böyle, dur bir dakika, ben ne yaptım? Kaçırdığım varyant bu. A çarpı 7 oynasaydım yani daha değişik konum olurdu. Neyse şah V6 da güzelmiş aslında da. Yalnız ha bak buraya file 7 oynayamayız çünkü kale direktman alıyor. Tuzağa gelemiyor. Yani tuzağa gelmiyor. Şimdi böyle bir konum oluşuyormuş. Gerçekten de. Neyse. Kale çarpı B5, şah D7, A çarpı B7 ve kale 7, şah C6, kale çarpı B7 oynamadım. Buradaki şah C6'da konum maalesef ki bitti. Çünkü bir fil üstünü. Evet, bir fil üstünü olduğum için konumu kazanmam gerçekten ideal oldu. Şimdi ben böyle alacağım, tamam mı? Easy. Sonra böyle. Yalnız fi C3 ve şah C6 ve fi çarpı D4'ten sonra artık kale 8 ve buradan saldırılara başlayabilir ama böyle bu karelerden bir tanesine gelmek zorunda. Yani buralardan saldırılar gerçekleştirecek demek ki. Baktığımız zaman. Çünkü kale 8 varyantını bir bakışına bakarsak artık buradayken saldırılar aktif oluyor. Fark ettiyseniz. Neyse. İşte böyle bir maçta beyaz gerçekten de çok büyük üstünlük yakalamış gibi. Çünkü artı 6.7 bu arada. Yani beyazlar burada üstün. Mesela eksili bir sayı var. Tamam mı? Eksili sayı sizin yani bu beyazlar şöyle açıklayayım. Eksili bir sayı varsa siyah üstün. Ama artılı bir şey varsa tabii ki de beyazlar üstün. Yani artı beyaz, eksi ise siyahlar için.
Şimdi bakalım. Oo bak. Turnuva şeyi varmış. Bakalım şunu bir Türkçe'ye çevirelim. Görelim. Ne diyor? Turnuva mı var? Bakayım şuna. Bu ne? Bakın ilginç bir maç bu arada. Yalnız çok büyük hatalar var. Ya niye böyle gitmiyor? Heh. Şapa oturmuş. Çok güzel konum oluşmuş. File 3 güzel bir hamle. Ama kale alırsa direktmen kale çarpı F1 konum eşitleniyor. File 3 tavsiye edilen bir hamle gibi. Ama siyahlar üstün zaten. Kalite bakımından. Var şimdi satrançta taş güç sıralamasını geçelim. Satrançta en güçlü taş hangisi? Vezir. Alınamayan taş şah. Tamam. Vezir satrancın en güçlü taşı şu anda. Piyonlar, yani piyonlar da aslında terfi olduğu zaman çok güçlüler aslında. Piyonlar tabii ki de vezir vs piyon dersek, yani piyon terfi olmadan vezirle kapışırsa tabii ki de vezir kazanır. Mesela öyle diyeyim. Şimdi atta filin kapışmasını herkes görmüştür belki. Yani galiba filler mi kazanıyordu, öyle bir şey. Atlar kazanamıyordu diye biliyorum. Çünkü filler uyum içerisinde. Yalnız filler daha değerli gibi. Filler yani mesela bak şöyle bir konum oluştu, tamam mı? Mesela bak at F6 böyle konumları geçiştiriyorsunuz. Mesela at F6. Örneğin D3 oynandı. Tamam mı? Hemen değişti. Tamam mı? Sonra bir de böyle oynandı. Bak böyle oynandı. Bir de böyle değiştirirsen siyah artı üstün oluyor. Çünkü baktığınız zaman bu iki fil üstünlüğü var. O yüzden Stockfish diyor ki arkadaşlar siyahlar hafif üstün diyor. Burada yani çünkü iki fil bırakırsanız o iki fil gerçekten de çok güçlü konum oluşturabiliyor. Şimdi ne olacak? Mesela burada at C3 oynarsak fil G4 tehdidiyle buradan baskılar oluşturulabilir ya da G5 güzel bir hamle oluşturabilir. Fil G4, H3, bak yapılar bozmak lazım. Bak benim taktiğim böyle. Bak G3 F3 oynamak biraz mantıklı gibi. Ha şöyle aldık. Hemen vezirle veziri değişmek gerekir. Ama konum eşitleniyor fark ettiyseniz. Çünkü makine buna böyle diyor. Ama neden?
Neden böyle diyor? Fi, iki fil üstünlüğünü de koruyamadığı için mi yoksa? Bakın, ata filin konumuna bakın. Mesela bak böyle aldım. Sonra böyle aldım. Mesela böyle aldı. Bak konum eşit. Ata filin kapışması yani bu kadar eşit olamaz. Burada bir gariplik var. Normalde ata piyonların üstüne atlar, taşların üstüne atlar da yani bu konum nasıl eşit oluyor gerçekten de? Ben ona şaştım. Burada yani fil altı beyaz hafif üstün oluyor. Gerçekten de. Ama diğer konumlar konumu eşitliyor. Bir de satranç kuralları da uymuyor gibi. Bak şah eğdi. Niye? Baksanıza. Satranç kurallarına uyması lazım bu hamle. Sen niye kısa rok atmıyor? Bak kısa rok ya da uzun rok niye atmıyor? İşte buradaki bir gariplik var yani. Şah eğdi ne? Gerçekten de. İşte böyleydi. Ben olsam rok atarım. Yani şahımı böyle karelere oynarım. E niye şah eğdi? Ya bu stop iş yoksa kafayı mı yedi anlayamadım ama yani neden şah eğdi? Bak şah eğdi olmak zorunda değil. Hem böyle roklar var. Sonra böyle. E ben böyle rok atarım işte. Daha mantıklı. Niye şah eğdi? E sen okunu bozuyorsun işte. Kaybetme şansın da var. Uzatmış o kadar cesur demek ki. Cesur demek ki. Neyse.